Değerli arkadaşlarım, tekrardan herkese merhabalar. Şimdi geldik yürütmede nereye? Milli savunma başlığından. Şimdi iki bin on yedi yılında anayasal değişimin aslında yapılmasının en büyük temel sebeplerinden bir tanesi de bu. Çünkü ülkede sıkı yönetim, darbe ya da benzeri şeyler artık oluşmasın diye belli tedbirler alındı. Ve milli savunma dediğimiz yapıda değişimlere gidildi. Nerede işliyoruz milli savunmayı? Yürütme başlığında. Heh. Şimdi milli savunmada ben sizlere neleri öğreteceğim? Bir, öncelikli olarak burada başkomutanlık, başkomutanlık ve bunun yanında Genel Kurmay Başkanlığı üzerinde duralım. Ve bir de sürekli televizyonlarda diyorsunuz M G K toplandı, M G K toplandı. Nedir o M G K? Milli Güvenlik Kurulu, yine güzel bir soru olabilir. Birincisiyle başlayalım. Başkomutanlık ve Genelkurmay Başkanlığı dediğimiz bu yapıyı bir konuşalım. Değerli arkadaşlarım, ülkemizin başkomutanı kimdir? Başkomutan dediğimiz kişi Cumhurbaşkanı'dır. Başkomutan tabii ki Cumhurbaşkanı oluyor. Peki ne yapıyor? Ülkede milli güvenliğin sağlanması ve silahlı kuvvetlerimizin yurt savunmasına hazırlanmasında dikkat et bu kelimeme, meclise karşı Cumhurbaşkanı sorumlu. Niye meclise karşı sorumlu? Çünkü Cumhurbaşkanı T S K'nin kullanılmasına karar veren, meclis ise izni veren. E haliyle kime karşı sorumlu olacak? Meclise karşı. Yazdım. Bak ne diyorum? Milli güvenliğin sağlanması ve aynı zamanda silahlı kuvvetlerin silahlı kuvvetlerin yurt savunmasına yurt savunmasına hazırlanmasında, şuraya dikkat, T B M M'ye karşı kim sorumlu diyecekmişiz arkadaşlar? Tabii ki Cumhurbaşkanı sorumludur. Mantığını anladık mı? Çünkü Cumhurbaşkanı T S K'nin kullanılmasına karar veren kesim, meclis ise izni veriyor. E meclis de kime güvenerek veriyor? Cumhurbaşkanımıza güvenerek veriyor. Peki hocam, Cumhurbaşkanı başkomutan ya. Bugün Allah korusun bir savaş olsa en önde savaşacak olan Cumhurbaşkanı mı? E hayır tabii ki. O zaman güzel bir soru daha geliyor. Demek ki savaş durumlarında başkomutan ne oluyor? Değişiyor. Al sana soru. Savaşta başkomutan kimdir? Genelkurmay Başkanı. Kim atıyor onu? Cumhurbaşkanımız seçiyor. Yazdım. Bak, Cumhurbaşkanı Tarafından seçilmiş olan, seçilmiş olan kim dedik arkadaşlar? Genel Kurmay Başkanı. Sakın bunu Milli Savunma Bakanı ile karıştırmayın. Tamam. Genelkurmay Başkanı kimmiş? Silahlı Kuvvetlerin, Silahlı Kuvvetlerin komutanı olup, şu cümleye önem ver. Savaş durumunda, savaş durumunda başkomutanlık, başkomutanlık görevini ne yapıyor? Cumhurbaşkanı namına yerine getirir. Bu da bizim için önemli bir cümle olmuş oldu. O zaman burada bir, savaşta başkomutan kimmiş kelimesi var. Aynı zamanda o, o Genelkurmay Başkanı'nı kim atıyormuş? Cumhurbaşkanı. Sadece Genelkurmay Başkanı değil. Kara, deniz, hava, tüm silahlı kuvvetleri kim tarafından atanmaktadır arkadaşlar? Kim seçiyor? Cumhurbaşkanımız seçmektedir. Peki bu yapıya dikkat ettik. Bu bizim için oldukça önemli. Burada bir de senle M G K kısmını konuşalım. Çünkü sürekli böyle Milli Güvenlik Kurulu ile ilgili toplantılar oluyor. O zaman burada bilmemiz gereken ilk şey, M G K kimin başkanlığında toplanıyor? Tabii ki Milli Güvenlik Kurulu Cumhurbaşkanımızın başkanlığında toplanır. Haydi şimdi bunları konuşalım. Peki güzel bir soru gelsin. O zaman aşağıdakilerden hangisi M G K üyelerinden biridir ya da değildir? Değerli arkadaşlarım, şimdi mantıklı düşünelim ya, güvenliğimizden sorumlu olabilecek kişiler burada yer alacak. Bir kere Cumhurbaşkanımızın olduğu her yerde kim oluyor? Cumhurbaşkanı yardımcısını alalım. Onun yanına Adalet Bakanı'nı alsam uygun mudur? E sonuçta Adalet Bakanı güvenlikten sorumlu. E buraya tabii ki Milli Savunma Bakanı'nı da almak iyi olur. <clears throat> Başka hangi bakanları alalım? İçişlerini alalım, Dışişlerini alalım. İçişleri Bakanı, buraya Dışişleri Bakanı. Bunları almadan olmaz. Çünkü güvenliğimizden sorumlu olabilecek kesimler. Buraya bir de kuvvet komutanlarından başında kim var dedik? Genel Kurmay Başkanımız ile kimler? Kara, deniz ve hava kuvvet komutanları. Komutanları. Tüm bunlar neymiş? M G K üyesiymiş. Özellikle son cümleme dikkat et. Karadeniz hava diyorum. Yani jandarma, sahil güvenlik gibi ekipleri söylemiyorum. Jandarma zaten tam anlamıyla artık İçişleri Bakanlığı'na bağlı konumdadır. Peki bu doğrultuda bir soru daha gelsin. M G K çok sık toplanıyor dedik ya. Ne kadar sıklıkta toplanıyor arkadaşlar? M G K toplantıları toplantıları olağan olarak Olağan olarak şu cümleme dikkat. İki ayda bir toplanır. Tamam. Çizdin altını, ne kadar sürede bir toplanıyormuş? İki ayda bir toplanıyor. Niye toplanıyor? Devletin milli güvenliği konusundaki görüşmeler burada yapılıyor. Cumhurbaşkanımıza iletiliyor. O zaman bir soru daha gelsin. Yine tatlı olur. M G K gündemini kim belirliyor? Hmm, acaba kim? Cumhurbaşkanı. Bu kolay oldu. Kolay olduğu için tam ÖSYM'lik. Ben zor yapayım. Peki gündemi Cumhurbaşkanı belirlerken kimlerin görüşlerini dikkate alarak belirliyor? Hadi gel ikisini de yazalım. Yazdım. M G K gündemini Cumhurbaşkanı yardımcısı ve ve Genel Kurmay Başkanı'nın başkanının görüşlerini dikkate alarak dikkate alarak kim belirliyor arkadaşlar? Cumhurbaşkanımız belirler. Bu kolay tip. Cumhurbaşkanı kimlerin görüşlerini dikkate alarak belirler dersi. Bu da zor tip. Cumhurbaşkanı yardımcısı ve Genelkurmay Başkanı'nın görüşlerini dikkate alarak belirleyecek. Toplantıları kim başkanlık ediyordu? Cumhurbaşkanı. E mantıken Cumhurbaşkanımızın katılamadığı toplantılara kim başkanlık edecek? Onun olmadığı her yerde kim olacak? Yardımcısı. Ve burayla ilgili tüm unsurlar Cumhurbaşkanımızın çıkaracağı Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle düzenlenmektedir. O zaman değerli arkadaşlarım tahtamıza baktığımızda milli savunma dediğimiz yapı anlaşıldıysa şimdi bir de çok küçük de olsa yaşa değinmek istiyorum. Yaş. Ne bu yaş? Ha? on sekiz yaş falan mı? Aa, yaş ne? Yüksek Askeri Şura. Küçük bir değinelim arkadaşlar. Yapısal özelliğine bir bakalım. En azından Yüksek Askeri Şura'yı duymadım demezsin. Yüksek Askeri Şura. Yüksek Askeri Şura'nın tek bir amacı vardır. Sadece barış zamanlarında görev almak üzere başkentte toplanmaktadır. Dikkat! Yalnızca barış zamanı görev almak için başkent Ankara'da kurulmuştur. Tamam. Sadece ne yapıyor? Barış zamanları görev almaktadır. Peki Yüksek Askeri Şura aynı M G K gibi böyle çok sık mı toplanıyor? Hayır. Yılda en az bir kez toplanır. Öyle çok sık toplanan bir kuruluş değil Yüksek Askeri Şura. Tamam. Yılda bir böyle toplantılar yapılır. Buraya güzel bir soru daha soralım. Peki üyelerimiz kimler? Aslında üyeler az önce sana yazdığım M G K üyelerini kopyala, getir buraya yapıştır. Sadece iki tanesini fosforlu yap notlarında. Ne o iki tanesi? Gel söyleyelim. Cumhurbaşkanımızın başkanlığında onun olduğu her yerde Cumhurbaşkanı yardımcısı dedik. Bak aynılarını yazıyorum. Kim dedik başka? Adalet Bakanı dedik. Kim dedik? Milli Savunma Bakanı dedik. Kim var dedik? İçişleri Bakanı. Kim var? Dışişleri Bakanı. Şimdi dur bakayım. Buraya iki tane daha bakan ekleyeceğim. İşte zaten M G K'dan farkı burası olacak arkadaşlar. Ne onlar? Bir, Milli Eğitim Bakanı. Bunu fosforlu yap. Ve bir de Hazine ve Maliye Bakanı. Tamam. Bu ikisi nerede yer alıyormuş? Yaş toplantılarında yer alıyormuş. Diğerleri aynı. Kim vardı başka? Genel Kurmay Başkanımız ile Kara, Deniz ve Hava Kuvvet Komutanları. Tüm bunlar neredeymiş? Yaş toplantılarında, yaş üyeleri kapsamındaymış. Cumhurbaşkanımızın katılamadığı durumlarda e, haliyle yine kim başkanlık edecek? Yardımcısı. E, gündem yine kim belirliyor? Yine Cumhurbaşkanı belirliyor. Yani M G K ile aynı. Yine kimlerin görüşleri? Yine aynı şekilde yardımcı ya da genel yardımcı ile Genelkurmay Başkanı'nın görüşlerine dikkate alarak yaş toplantılarında gündem maddeleri belirlenmektedir. En azından hani ben bunu duymadım deme diye yaş diye bir şeyin varlığından bir bahsetmek istiyorum. Bizim için çok da önemli değil. O zaman gelin yürütmeyle vedalaşalım mı? Benim de sınavda en çok beklediğim konu. Ve ülkemizde de maalesef her yeri yaşanılmaktadır. Nedir o arkadaşlar? O hal. Hadi boşaltalım tahtayı. Gelin o halle konuşalım. Şimdi geldim olağanüstü hal başlığına. Bir atalım başlığımızı. Bir konuşalım, sohbet edelim burada. Olağanüstü hal dediğimiz durumlarımız söz konusuymuş. Şimdi olağanüstü hal herhalde herkes biliyordur. Değil mi? Nedir o hal? Bir felaket durumu. Ülkede ne olursa o hal ilan edilebiliyor. Bunun için onlarca sebep sayabiliriz. Savaş, seferberlik, ayaklanma, ne bileyim deprem, sel, bunları yangın, birçoğunu da zaten yaşadık. Pandemi gibi, salgın hastalık, değil mi? Bir U F O'lar, uzaylılar gelmedi, onlar da gelir. Orada da bir o hal yaşarız, değil mi? Yani ülke zaten felaketler dünyası haline geldi. Artık kimin bedduası varsa lütfen geri çeksin. Artık biz normale dönelim. O hal dediğimiz şey o zaman bize bir felaket durumunu ifade ediyor. Ve Allah bir daha bize böyle bir tarz felaketler yaşatmasın tabii ki. Peki o hal durumları söz konusu olduğunda bu o hal emrini kim verir? Yani o hali kim ilan ediyor? Tabii ki o halimizi ilan eden Cumhurbaşkanımızdır. Geçmişte de biz bunu konuştuk. Peki bu o hal ilan edileceği zaman O hal sadece ülkenin tamamında mı ilan edilmek zorunda? Yani böyle bölgesel de o hal ilan edilebilir mi? Yani tabii ki. Şimdi yangın çıkmış, sel olmuş, deprem olmuş mesela ya da iç karışıklık, ekonomik kriz gibi gibi. Şimdi her durumda ülkenin tamamına yaymak zorunda değilsin. Deprem oldu nerede? Maraş'ta. Şimdi Maraş ve çevresinde buradan etkilenen vatandaşlarımız için o hal ilan ediliyor. Ama şimdi gelip Ankara'da, Sakarya, orayla ne alakası var? Orada tabii ki o hal olmaz. Demek ki o hal dediğimiz şey ne oluyormuş? Ülkenin tamamında da bölgesel de ilan edilebiliyor. Peki Cumhurbaşkanımız, işte sınav sorusu geliyor. O hal ilan edecek ve tek seferde, cümleme dikkat edin, tek seferde, sonra Cumhurbaşkanı uzatma yapamıyor. Tek seferde en fazla ne kadar süre o hal ilan eder? Aa, sana güzel bir sınav sorusu. Tek seferde en fazla, isterse bir günde ilan, ilan edebilir. En fazla altı ay ilan eder arkadaşlar. O zaman yazdık. Birinci önemli cümlemiz. Cumhurbaşkanımız tarafından diyeceğim. Bu cümle benim için önemli. Ülkenin, ülkenin tamamında ya da bir bölgesinde. Şuraya dikkat. Tek seferde, tek seferde en fazla ne kadar dedik? altı ay o hal ilan edebilir. Tamam, at bunu cebe. Peki o hal ilan edildi. O hal kararı aynı gün resmi gazetede yayımlanır. Ve aynı gün kimin de onayına sunulur? Meclisin de onayına sunulur. Cümleye bir dikkat ettin mi? Yani meclisin daha onay vermesini beklemeden o hal aslında ne oluyor? Resmi gazetede yayınlanıyor. Çünkü o hal yani meclis belki toplanamayacak, edemeyecek, tamam mı? Dikkat, o hal kararı resmi gazetede yayımlanır. Yayımlanır ve aynı gün meclisin onayına da sunulur. Onayına sunulur. Niye meclisin onayına sunuluyor? Hatırlayın ne demiştim? T B M M ve Cumhurbaşkanı görev ve yetkileri konusunda ülkemizde o hali dedim ilan eden Cumhurbaşkanı, bunu onaylayan kimdi? Meclis. Tamam, meclis isterse bu süreyi kısaltabilir, isterse uzaltabilir mi? Evet. O zaman gelsin güzel bir soru daha. Cumhurbaşkanımız altı ay ilan etti. Yetmedi. O hal durumu bitmedi. Uzatmayı Cumhurbaşkanı yapabiliyor mu? Hayır. Kim yapacak? Meclis. Ve meclis sürekli uzatabilir. Bunun için bir kısıtlama yoktur. Peki değerli arkadaşlar, meclis her defasında o hal kararını ne kadar ne kadar ne kadar ne kadar en fazla uzatabilir? Yani tek seferde onlar da en fazla ne kadar yapabiliyor? En fazla dört ay, dört ay, dört ay, dört ay şeklinde uzaltabiliyor. O zaman şöyle dedim. Cumhurbaşkanımızın talebi ile T B M M her defasında, bak tek seferde demiyorum, her defasında O hal kararını dört ayı geçmeyecek şekilde uzaltabiliyor. Yani uzatmayı kim yaptı? Meclis. Ne kadar ne kadar yapabiliyormuş? dört ay, dört ay, dört ay. Güzel. O hal dönemlerinde çıkarılan O hal Cumhurbaşkanlığı kararnameleri vardır. Hatırlıyor musunuz O hal Cumhurbaşkanlığı kararnamelerini? Hani şöyle bir normlar hiyerarşimiz vardı. Hani bu hiyerarşinin en tepesinde anayasamız vardı. Onun altına mesela kanun yazmıştım. Bu kanun içine parantez içinde dön bakayım şöyle ilk konularına göreceksin. Ne yazmıştık? Mesela O hal Cumhurbaşkanlığı kararnameleri ya da milletler arası uluslararası antlaşmalar gibi şeyler yazdık. Neyin içine yazdık? Kanunun. O zaman çıkarılan O hal Cumhurbaşkanlığı kararnameleri ne ile eşdeğer? Kanun ile eşdeğer nitelik taşır. Dikkat, tamam. Yazdım. O hal döneminde çıkarılan Cumhurbaşkanlığı kararnameleri kanun ile ne oluyormuş? Eşdeğer nitelik taşırmış. Anlaştık ve çıkarılan bu O hal Cumhurbaşkanlığı kararnameleri bu dönemde çok çıkarılıyor. Sonrasında kimin onayına gidiyor? Meclisin onayına gidiyor. Çünkü meclis bunu onaylamak zorunda çıkarılan kararnameleri. Eğer ki O hal Cumhurbaşkanlığı kararnamelerini meclis onaylamazsa yürürlükten kalkıyor. Tabii o onaylayamadığı süreçinde de yürürlükteydi ama. Tamam. Peki o zaman soru gelsin. Meclis O hal Cumhurbaşkanlığı kararnamelerini ne kadar süre içinde onaylamak zorunda ki aksi durumda yürürlükten kalkıyormuş? Hadi gel. O zaman yazdık. T B M M çıkarılan O hal Cumhurbaşkanlığı kararnamelerini ne diyoruz? üç ay içinde ne yapacak? Onaylamak zorundadır. Zorundadır diyorum çünkü aksi durumda ne olurmuş? üç ay anca yürürlükte kalırmış. üç ay sonra yürürlükten kalkarmış. Aha, yürütme bitti. Bak bu kadar işte. O zaman biz O halle ilgili ne bilecekmişiz? Cumhurbaşkanımız ilan ediyormuş. En fazla altı ay. Meclis bunu uzatıyormuş. Sürekli dört dört uzatabiliyormuş en fazla. Bu dönemde çıkarılan O hal Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinin onaylanması ise üç ay. altı dört üç, altı yüz kırk üç. Bunu unutmayacaksınız. Tamam. O zaman değerli arkadaşlarım, yürütme dersimiz bitmiştir. Buraya kadar olan tüm kısımlarla ilgili sizlerle beraber yeni bilgi kartları yapacağız. Bol bol sorular da çözeceğiz. Artık pekiştireceğiz. O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Artık yeni konumuza geçelim mi? Haydi görüşürüz.